Efendim ben İrfan Çalışkan, Söz Milletin programı başlıyor. Programımızın bu bölümünde vatandaşlarımıza temizlik imandan gelir hadisi şerifinin bize ne anlattığını soracağız. Daha fazla beklemeden hemen bu güzel sorunun cevabına geçelim.
Yani temizlik imandan gelir. Bu dinimizin gereği bir şey yani şimdi hani temizlik dinimizin gereği bir şey. Yani bunun fazla bir temizlik ta atalarımızdan kalan bizim de olmamız gereken bir şey zaten. Bunu sadece öyle düşünmemek gerek.
Yani bunu sadece maddi temizlik olarak mı algılıyoruz?
Ruhen, manen her türlü temizlik anlamına gelir yani.
Zaten dışımızı ne kadar temizlersek temizleyelim.
Evet.
Kalbimiz kirliyse o zaman ne anlamı kaldı?
Yani kirliyse ne kadar temizlemeye çalışırsan çalış o temizlik olmaz zaten.
Evet. Bu ikisinin birleşimi aslında değil mi?
Yani
Hem maddi hem manevi temizliği yaparsak o zaman işte temizlik imandan gelir sözünü tam harfiyen uygulanmış olur.
aynen öyle, aynen öyle. Hem kalbini hem kafanı hem beynini, elini, her yerini temiz tutacaksın. Yani yaşarken.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Temizliğin önemini anlatıyor.
Sadece maddi temizliği mi anlatıyor efendim?
Manevi olarak da.
Yani aslında
Zaten içimiz temiz olmazsa dışımız da temiz olamaz.
değil mi? Yani dışımızı
Olayı şekil kısmını değil, özünü almamız lazım.
çok güzel özetlediniz. Olayın şekil kısmı değil, özü.
Özü.
Yani kalben, aklen, ruhen temiz olmak.
Temiz olacaksın, yalan söylemeyeceksin, dürüst olacaksın, kul hakkı yemeyeceksin. Bana göre ibadetin en hası iyilik yapacaksın, bunlardır. Yani yap beşi bitir işi olmasın.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Fıtratımızda var, çizgimizde var. İmanımızın gereği temiz olmak. Temiz olmak yalnız ya bunların elimizi, ayağımızı, çevremizi temiz olmanın da ötesinde temizlik, ona buna iftira atmak, onu bunu eleştirmek. Tamam mı? Şimdi bununla ilgili yasalar, hazırlıklar, şunlar bunlar var ama ben şunu söyleyeyim size. Biz önce sabahleyin kalktığım zaman 5 vakitte şunu diyorum. Ya Rabbi, vatanıma, milletime, İslam dünyasına, Filistin'e, mazlum ve mahzun insanlara ihanet edenleri ıslah eyle. Islah olmayanları da kahar ismi şerifi hürmetine kahrı perişan eyle.
Amin. Amin.
Ben Akit TV'yi izliyorum. Akit TV bizim için önemli.
Teşekkür ederiz.
Hele hele manşetlerin diline, Ali Karahasanoğlu'na, Nuri Karahasanoğlu'na, onlar benim sevdiğim, saydığım, fikirlerinden her zaman istifade ettiğimiz insanlar. Allah onları daima bu memlekette daim eylesin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizleri daima mutlu ve bahtiyar olun. Böyle güzel, temiz bir soruyla bizi şereflendirdiğiniz için de sizlere teşekkür ederim.
Biz şeref buyurduk efendim.
Evet.
Sağ olun.
Dinimize ne kadar önem verdiğimizi, temiz olan insanın da ibadetlerine ve dinine bağlı olduğunu anlatıyor.
Şöyle, sadece maddi temizlik midir buradaki temizlik imandan gelir?
Hayır, hayır, değil. Tabii ki değil. İbadet anlamında insanlara davranış kalben, beynen, düşünce olarak da.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Temiz olmanın imanın bir şartı olduğunu diye düşünüyorum.
Çok doğru ama sadece maddi temizlik mi bu?
Yok hayır, manevi olarak da öyle. Aklımızda temiz tutmak, kötü düşüncelerde bulunmamak da öyle. İnsana temizlik katar.
Kalbimizi, aklımızı ve ruhumuzu özetle temiz tutmalıyız diyorsun.
Hı hı, evet. Katılıyorum. <laughs>
Teşekkür ederim, sağ olasın.
İşte güzel kokma, kirliysek temizlenme. İşte bir de kötü niyetlerden arınma da olabilir.
Son söylediklerini o ilk söylediklerinde birleştirince aslında en güzel temizlik o olmuş oluyor. Hem maddi temizliğimizi yerine getiriyoruz. Dediğin gibi işte kişisel bedeni bakımlarımız. Bir taraftan da kalbin, aklın, ruhun, burada da bir temizliğe ihtiyaç yok mu? Var. Hal böyleyken hem maddi hem manevi bu temizliği gerçekleştirip topluma da faydalı bir insan, kendine öncelikle faydalı bir birey olabilme konusunda işte bunu yapıyor olmak lazım. Hazreti Peygamber Efendimiz bu hadisi şerifiyle bize tam da bunu söylemiş oluyor. Hem manevi, tabii önce maddi manevi olarak bu temizliği sağlamamız gerektiğine vurgu yapıyor.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Bize ne anlatıyor? Yani inancımızdan yani gelen bir durumu anlatıyor. Temizlik her şeyin başı. Yani
Nasıl bir temizlik bu temizlik? Yani bu sözdeki temizlik
kalp temizliği. Ondan bahsediyor. İmanımızdaki kalp temizliğinden bahsediyor. Yani bedenen temizlikten değil.
ama her ikisini de birleştirmek çok önemli.
Tabii tabii o ayrı. Tabii. İkisi birlikte güzel olur. Ama kalptir öncelikle inancımızda.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Her zaman temiz düzenli olmayı anlatıyor.
Ya bu temizlik sadece maddi bir temizlik mi?
Maddi değil, görünüşte değil, ruh temizliğini anlatıyor. Ruh, insanlara karşı olan saygımızı anlatıyor. Her yönde olan temizliği anlatıyor.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Temiz olmak bir yerde sağlıklı olmak. Dolayısıyla İslam'da her şeyin başında temizlik var. 5 vakit abdest alıyorsunuz, namaz kılıyorsunuz. Bu zaten temizlikle alakalı. Dolayısıyla
Sadece maddi bir temizlik mi bu temizlik?
maddi ve manevi. Eğer abdest alıp namaz kılıyorsanız manevi temizlik de içindedir. Ama maddi temizlik dediğinizde sadece vücut temizliğiyle ilgili düşünmeyeceksiniz. Maddi temizlik her şeyinizde, evinizde, barkınızda, her şeyinizde temizlik sayılır. Dolayısıyla manevi temizlikle birlikte her şey çok daha güzel olur.
Teşekkür ederim. Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Şimdi Müslümanım diyorsan temiz olmak zorundasın. Yani İslamiyet'te temizlik çok önemlidir. O yüzden beş vakit namazımızda beş vakit abdest alıyoruz, abdestsiz gezmiyoruz falan.
Bu sadece maddi bir temizlik mi buradaki temizlik?
Şimdi bedensel temizlik önemlidir. Manevi temizlik daha önemli. Şimdi maneviyatı temiz olan insan zaten bedenen de normal olarak o kıstaslara uymak zorunda olduğu için ya da kendini öyle hissettiği için bedenen de temiz olur. Önce kalp temizliği. Yani güzel insan olmak. Esas olan odur.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Temizliğe dikkat ediyor muyuz?
Ediyorum abi.
Ne kadar dikkat ediyoruz?
Vallahi çok dikkat ediyorum abi.
Sen temizliğe dikkat ediyor musun?
Evet, elimizden geldiği kadar ediyoruz.
Sen?
Elimizden geldiği kadar etmeye çalışıyoruz.
Kardeşim şimdi temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Ne anlatıyor? Yani temiz olmamızı, temizliğe dikkat etmemizi, yani onu anlatıyor. Bence.
Sen ne demek istiyorsun kardeşim?
Aynısını diyorum abi.
Yani mesela temizlik imandan gelir derken ya imanlı olan biri temiz olur. Buna ona şart koşar. Yani ondan güzel bir şey olur mesela.
Sadece bu maddi temizlik midir?
Maddi olduğu kadar manevi temizlik de önemli. Mesela ahlakı, düzgünlüğü.
Erzurumlu musun?
Erzurum.
İşte bak görüyorsunuz. Erzurumlu direkt kendini belli ediyor zaten. Ben de Erzurumluyum. Erzurumları da çok severim.
He.
Kendim zaten Oltuluyum. Sen neresinden Erzurum? Narmanlı kardeşim benim. Sadece maddi bir temizlik değil, senin de söylediğin gibi manevi bir temizlik. Bunun yanında işte kalbimizin temiz olması, aklımızın ve ruhumuzun temiz olması. Tabii bunu da nasıl sağlıyoruz? İbadetle işte.
Aynen ibadet, çevreye karşı saygı, sevgi öyle yani.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol canım kardeşim. Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Temizlik imandan gelir. Şöyle diyeyim ben. Tabii ki Müslümanlığın şükürler olsun olmazsa olmazı beş vakit namazımız bizim aslında ne kadar temiz bir toplum olduğumuzu, tabii inananlar ve kılanlar için bunu söylüyorum, gösteriyor. Temizlik imandan gelir cümlesinde ben buna yaslıyorum. Yani düşünsenize günde 5 kere neredeyse temas halindeki bütün uzuvlarımızı yıkıyoruz, elden geçiriyoruz. Dolayısıyla temizliğin imandan gelişini ben buna yaslıyorum.
Sadece maddi bir temizlik mi ama bu temizlik?
Yo, tabii ki manevi temizlik, ruhumuzu temizliyoruz. Her ne kadar şöyle bir cümle vardır, müzik ruhun gıdasıdır diye, asla ve kata buna karşıyım ben şahsen. Ruhun gıdası İslam'dır, namazdır, Tabii ki temizlik maneviyatta bir şeyler kazandırıyor. Yani bunu inkar edemeyiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Önce o temizliğin ruhta, kalpte başlaması lazım. Sonra vücuda ayrı.
Nasıl yapacağız? Yani şimdi mesela böyle duruyoruz birden.
Tamam.
Hadi gel kalbimi temizleyelim. Şu an hadi kalbini temizle. Nasıl yapacaksın?
O şimdi kolaycıların lafı. Benim kalbim çok temiz. Onu Allah bilir, biz bilemeyiz ki.
Nasıl temizlediğimize inanan yani tamam kalbimi temizliyorum dediğin o nokta yani o kapı nedir yani?
Onu farz ile sünneti yerine getirirsen yeterince temizliği kazanırsın. Artı namaz. Ne güzel söylemiş. Kim evinin önünde bir dere olsa ve o dereden günde 5 sefer geçse, sorarım size, üzerinde pislik kalır mı diyor. Farzı sünneti yerine getirelim, hiçbir şeyimiz pis olmaz. Ruhumuz temiz olur, bedenimiz temiz olur.
Temizlik imandan gelir sözü bize ne anlatıyor bu hadisi şerif aynı zamanda?
Temizlik imandan gelir. İslamiyet, İslam sahibi olan, iman sahibi olan insan zaten temizdir. Abdest alınır, kendisi temizliyor zaten. Temizliğe de bayağı bir önem veriyor. Ondan dolayı temizlik imandan gelmiş sebebi bazen derler ya, aslan yattığı yerden belli olur. O da bunun da bir fikridir yani.
Bu sadece maddi bir temizlik mi?
Yok, manevi.
Nasıl? Biraz anlatabilir misiniz bize?
Vücut temizliğidir. İşte abdest alırken her tarafını temizliyorsun zaten. Genel temizliğini yapıyorsun zaten. Artı bazı hastalıklardan uzak durabilmek için genelde zaten el yıkama, yüz yıkama, duş, banyo, onlar zaten genel temizlik zaten biliyorsun.
Onlar maddi temizlik.
Onlar o şekilde temizliğini yapıyor zaten insanlar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın. Temizliğinize nasıl dikkat ediyorsunuz?
Yani eve gittiğim zaman ellerimi daima yıkarım. Hani sabunlu suyla. Toplu taşımada falan genelde yanımda bir dezenfektan ya da kolonya bulundururum. Yani şu an hazırlıksız yakalandığım için ayrıca. <laughs>
Şöyle temizlik imandan gelir hadisi şerifi bize ne anlatıyor?
Yani bize yani kendi fikrim ve düşüncem insanın kendini temiz ve bakımlı olması gerektiği, yani dışarıdaki insanları da rahatsız etmemesi, aynı zamanda kendisine de saygı duyması açısından temiz olması ve hastalıklardan da bu sayede korunması gerektiğini anlatıyor benim için.
Buradaki temizlik sadece maddi bir temizlik mi? Özellikle bu hadisi şerif için soruyorum.
Daha çok manevi hissiyat veriyor fakat bana göre biraz maddi.
Her ikisi de.
Evet.
Yani biz işte Müslümanlar ibadet ederken temiz olmak zorundayız. Üstümüz başımız temiz olmak zorunda. Abdestimizi almış tam bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkmamız gerekiyor. Bu zaten maddi temizlik. Bir taraftan da kalbimizin, ruhumuzun ve aklımızın da temizliği önemli. İşte bunu da hem bu ibadetlerimizle hem de gerçekleştirdiğimiz bu inanç ve iman vesilesiyle sağlamış oluyoruz.
Hak veriyorum.
Teşekkür ederim.
Temizlik imandan gelir abi. Yani temiz olmamız gerekiyor. Bu da işte dinin bir şartı olarak verilmiş. İnsanlık olarak da temiz olmamız gerekiyor. Bence doğru bir şey.
Buradaki temizlik sadece maddi bir temizlik mi acaba?
Hayır, maddi ve manevi iki türlü olarak hem insanlık hem dış temizlik hem iç temizlik bence.
Çok doğru. Çok doğru. İşte önemli olan da bu zaten. Hem maddi yani dış temizliğimizi, bulunduğumuz ortamın temizliği, kişisel temizliğimiz, bir taraftan da kalbimizin, aklımızın ve ruhumuzun temizliği. Peki bu kalp, akıl ve ruh temizliğini nasıl sağlıyoruz?
Manevi olarak, Allah'a yakın olarak bence.
İşte nasıl oluyor o?
Namaz kılarak, dua ederek, oruç tutarak.
Allah'ın emirlerini uygulayarak işte.
Ya şöyle bir şey söylemek istiyorum. Evet, bugün Allah'ın emirlerini dediğimiz işte namaz, oruç, değil mi? Bunlar az önce sayıyoruz dini ibadet olarak. E peki tamam, bugün bu ibadetleri yerine getiren insanlar tartıda haksızlık, tartıda eksik ya da fazla tartıyorsa, ticarette ticaret yaptığı kişiyi kandırıyorsa, nerede kaldı bu temizlik?
Bence kalmadı.
O kalmadı, evet, olmuyor yani.
İşte burada önemli olan, evet, maddi temizliği yapıyoruz, bir de manevi temizlik ibadetler açısından söylüyoruz ama işin özüne indiğimizde sadece o olmadığını görebilirsin.
Bence
Bugün sadece namaz, tamam namaz kıl, kalbim temiz. Tamam namaz bu zaten dinin direği. Onda o sana farz, hepimize farz. Orası ayrı ama ticaret yaparken insanı kandırıyorsan
İnsanlık olarak da temiz olmamız gerekiyor bence. Hak yemememiz gerekiyor. İnsanları düşünmemiz gerekiyor. Kul hakkı tabii ki de önemli bir şey. Yani Allah zaten kul hakkı hariç her şeyi affedebiliyor. Ben böyle biliyorum yani, yanlışım varsa düzeltin. Öyle insanlık olarak da temiz olmamız gerekiyor tabii ki.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, Söz Milletin programının bu bölümünün sonuna geldik. Vatandaşlarımıza temizlik imandan gelir sorusunu yönelttik ve buna ilişkin birbirinden değerli ve güzel yorumlar aldık. Efendim başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.